Herkese selam, ne yapıyorsunuz, nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün kütüphaneye gidiyorum yine A G S K P S S iki bin yirmi altıya çalışıyorum. Gördüğünüz gibi de kütüphaneyi biz açıyoruz, kimse yoktu. Vallahi konular ilerledikçe tekrarlar çoğaldığı için birazcık zorlaşıyor. Çünkü unutuluyor bazı konular. İlkokul Sündüz'ün görse bayılacağı o kalemlerle denememi çözüyorum. Kanki Toşkom bana kalem almış, hem de pembiş. Yaş bu arada yirmi üç, aramızda kalsın. Bu kadar mutsuz çözdüğüm denemede çok iyi bir sonuç alınca biraz motivasyonum artıyor. Belki deneme biraz basit olabilir. Neyse orasını Allah bilir. Bu arada benim ders çalışmakta en nefret ettiğim şey tekrardır ve tekrar yapıyorum. Çünkü tekrar yapmak zorundayım maalesef. Ya ben sürekli yeni bir konu göreyim, yeni bir konuya geçeyim, sürekli farklı bir şeyler öğreneyim istiyorum ama tekrar yapmaktan nefret ediyorum. Siz neden nefret ediyorsunuz mesela? Abla ben direkt ders çalışmaktan nefret ediyorum diyenler olacaktır eminim. Neyse güne otuz otuz beş ders sığdırmıyoruz. En fazla üç derse gidiyoruz. Ben de öyle yapıyorum. Zaten her derse iki üç saat versen daha ne çalışacaksın ya, yeter. Sonra hızlıca hazırlanıp bir kafeye geçiyoruz. Çünkü biz Kanki Toşkom'la aylık olarak kitap hediyeleşmesi yapıyoruz. Bugün de kitap hediyeleşmemizi yaptık. İkimiz de Orhan Pamuk almıştık. Neden bilmiyorum. Sanırım kankamla yine Bluetooth'landı. Ve yine pişman olacağımızı bile bile kahve içiyoruz ve kafenin büyüsüne kendimizi kaptırıyoruz. Başka vloglarda görüşürüz. Kendinize hoşça bakın. Allah'a emanetsiniz. Bye bye.